Herkese merhabalar. Didim Akbük'te gene güzel bir eve geldik. Arkamda görmüş olduğunuz evi tanıtacağım. Site içerisindeyiz. Müstakil arsa içerisinde güzel bir ev tanıtacağız. Evimiz burası. Arsa payımız 350 metrekare. Burada görmüş olduğunuz evlerin hepsinin arsa payları müstakil tapulu. Yani site tarzında ama müstakil tapuyla beraber alıyorsunuz. Site kooperatifinden hisse almıyorsunuz. Bildiğiniz müstakil ev alıyorsunuz. Şöyle baktığımız zaman site bu şekilde. Hepsi tip ev. Çoğu restorasyon gördü. Çoğu birbirine benzer yaptı. Burada bir tadilatlı evimiz daha var. Bizim size tanıtacağımız ev burası. Hala hazırda oturabileceğiniz bir ev. Bakımları yapılmış ama ufak tefek masraflarımız var. Fiyatımız 7,5 milyondan mal sahibiyle pazarlık yapabiliyoruz. Bu şekilde bir giriş alanımız var. <coughs> 4-5 basamakla evimizin giriş alanına giriyoruz. Çok güzel ağaçlandırma yapılmış, çiçekler ekilmiş. Ev bahçe olarak şu kısım gayet güzel dizayn edilmiş. Evimiz güzel. Çok ciddi masrafları yok. Evin dış cephesine bir boya yaptığınız zaman içerisine ufak tefek dokunuşlarla çok güzel bir hale getirebilirsiniz. Şuradan da baktığımız zaman şu bahçe alanı bize ait. Kotlu bir yer olduğu için aşağıda büyük bahçe alanımız kalıyor. 350 metrekare arsa içerisindeyiz. Şöyle bir evin etrafını dolaşalım. Buranın sığınakları da var. Herkes sığınakları güzel bir daire haline çevirdi. İşte kalabalık aileyseniz veya misafirleriniz çoksa gelip burada konaklamalarını sağlayabiliyorsunuz. Balkon alanı, evin girişi öbür taraftan bu şekilde basamaklarla evin etrafını gezebiliyoruz. Şu alan tamamı bize ait değil. Şu karşıda görmüş olduğunuz duvardan itibaren bu şekilde aşağı kadar geliyor. Arsa sınırımız orası. Şurada. <coughs> Şuraya bir bakalım mı? Bakalım. Burada misafirlerinizi konaklatabileceğiniz 1+1 tarzında veya 1+0 tarzında güzel bir alan yapılmış. Mutfağı, banyosu, oturma alanı, yan tarafta da bir alan daha var. İsterseniz oraya da yatak atabilirsiniz. Şu alanı misafirlerinize tahsis edebilirsiniz veya kalabalık bir aileyseniz burası gerçekten kurtarıcı bir daire olur sizin için. Güzel bir alan. Hepsinde var bu. Sığınak şeklinde yapıldı. Binalarda gayet sağlam. Komple perde betonla çıkıldı. <coughs> 20 yaşlarında bir evden bahsediyoruz. Sesle alakalı bir problem olursa rahatsızım. Kusura bakmayın. Şimdi bahçe alanımız buradan aşağı devam ediyor. Biraz aşağı inmemiz gerekiyor. Ağaçların da budanmaya ihtiyacı var. Şu toplanan zeytin ağacına kadar bize ait. Yan taraftaki evle aramızda çok ciddi fark var. Onların bahçesi ön tarafa doğru, bizim bahçemiz onların sırtına geldiği için aramızda ciddi bir mesafe oluyor. Şurada Adem amcamızın topladığı zeytine kadar bu alan bize ait. 350 metrekare arsa payına sahip ve müstakil tapulu. Şuradan baktığımız zaman sıfırdan İki bina arasından denizi de görebiliyoruz. Bölge olarak neredeyiz? Akbük Çukur mevkindeyiz. Bu bölgede zaten arsa fiyatlarını takip edenler mutlaka araştırıp öğreniyor. Arsa metrekareleri çok ciddi. Yan tarafta Yalıkent Kooperatifimiz var. Orada bitişik nizam evlere istenen rakamlar 9-10 milyondan başlıyor. Biz size 300-500 lira masraf edeceğiniz bir ev getirdik. Fiyatımız 7,5 milyondan mal sahibiyle pazarlıklı. Ufak tefek masraflarımız var. Güzel bir ağaç ama ismini bilmiyoruz. Narenciye ağaçlarımız da var. İçeriye geldiğimiz zaman bir yaşam alanı karşılıyor bizi. Yerler parke yapılmış. Ev kendilerince biraz masraf edilmiş. Pencereler tertemiz. İlk gün yapılan pencerelerden bahsediyoruz. Gayet güzel. Cilası bile atmamış. Siz isterseniz bunları komple bir zımpara, sonra da cila yenilemesi yaptırabilirsiniz. Bunlar eski işçilikler. Artık günümüzde bunlar kalmadı. Pimapene döndü. Şu alan yaşam alanı. Şurayı genelde kapatıyorlar. Burada kapatmamış. Şöyle oturaklar var sedir şeklinde. Bunlar balkonun malzemeleri. Ufak tefek eşyalar var. Sedir. Şurada görmüş olduklarınız bahçe korkuluklarının ahşapları. Kışın bunları söküyorlar. Portatif sök tak. Hemen getirip buraya koyuyorlar. Yazın geldikleri zaman <coughs> yerlerine koyuyorlar. Mutfak alanımız oldukça büyük. Granit bir tezgahımız var. Mutfak dolaplarımız yeşil tonlarında yapılmış. Evin elektriği yok. Alan kişi direkt elektriği kendi üstüne alacağı için mal sahibi satmaya karar verdiği için aboneliğini iptal etmiş. Şurada bir buzdolabı alanımız var. Bu şekilde gözlerimiz mevcut. Mutfak alanı bayanlara hitap eden bir nokta ve bayanların ihtiyacını karşılayacak büyüklükte bir mutfak alanımız var. Ara tezgah da doğal taşlarla yapılmış. Gayet güzel olmuş. Yerlerimiz parke. Şu alan bizim yaşam alanımız. Biraz geriden alır mısın? Ama tabii tatil bölgesi olduğu için gün boyu vaktiniz balkonda geçecek. Balkonumuzun seramikleri de yeni yapılmış. Güzel bir balkon alanımız var. Üst tarafta bir evimiz vardı. 5 milyon 800 bin liraya tanıtmıştık. Fiyatı değişti. Çok düşük teklifler olduğu için 6 milyon 800'e yükseldi. Buradaki evimiz oradan çok daha bakımlı. Hem de sığınak tarafı daire şekline çevrilmiş. Onlar da tabii bir masraf. Çatı kısmına baktığımız zaman ahşap pergolemizi görüyorsunuz. Bunların biraz elden geçmesi lazım. Zımpara ve cilaya ihtiyacı var. O içeride gördüğünüz korkuluklar buranın korkulukları. Şurada bir barbekü alanımız var. Yazın aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Güzel bir alan. Baktığımız zaman denizi daha net görebiliyoruz. Sağ tarafa döndüğün zaman Şurası çukur mevkisi. Çukur mevkisinde bitişik nizam. Daha düşük metrekareler, yani 240 metrekareye yapılmış bir ev 9-10 milyondan başlıyor. Burada müstakil bir ev tanıtıyoruz size. Bahçe alanımız eğer ki biraz perde beton veya tuğlayla yükselti yapıp da buraya toprak doldurursanız mükemmel bir bahçe alanına sahip olacaksınız. Balkon alanımız iyi. Yaşam alanımız iyi. Mutfağımız oldukça büyük. Alt katta tuvalet, banyomuz mevcut. Gömme rezervuarı karşıya koymuşlar. Duş alanı en köşede. Hilton lavaboda burayı yerleştirmişler. İsterseniz burayı restore edip biraz daha büyütebilme imkanınız mevcut. Yukarıya doğru çıktığımız zaman buradaki basamaklar da aynı parke detaylarıyla yapılmış. Üst kata çıktığımız zaman küçük bir koridor alanı bizi karşılıyor. Şurada bir balkon alanımız var. Buranın anahtarını bulamadık. Bir balkon alanımızın olduğunu düşünün. 3 adet yatak odamız var. 1 adet ortak kullanım banyomuz mevcut. Şu odadan başlayalım. 2 kişilik bir yatağımız. 3 kapaklı bir gardırobumuz var. 2 adet de şifonyerimiz var. Yani eşyalı olması daha iyi. Yani daha net gösterebiliyoruz size. Yaklaşık 10-11 metrekare civarlarında bir yatak odamız mevcut. Şuraya bakalım. Burası da bir tık daha küçük, çocuk odası haline çevirebileceğiniz bir alan. Buranın da yerleri parke olarak yapılmış. Burası da çocuk odası olarak değerlendirebiliriz. Karşımızda ortak kullanım banyomuz mevcut. Duvardan duvara yapılmış bir <coughs> duşakabinimiz mevcut. Yani duş aparatlarının hepsi hala hazırda. Duvarı sıfır bir klozet taşımız. Çamaşır makinesi burada. Hilton lavaboda tam karşıda. Burası güzel bir banyo. Çünkü metrekare olarak yaklaşık 5 metrekare civarlarında, oldukça büyük. Son yatak odamıza bakalım. Buranın da korkulukları burada. Dışarıda görmeyeceksiniz. Muhtemelen sorarsınız korkulukları yok diye. Eski bir yatak, değerli bir yatak. Bu şekilde değerlendirilmiş. İki kişilik yatağımız. Burada herhangi bir gardırobumuz yok. Bir balkon alanımız var. Daha keskin bir manzaraya sahip balkon alanı. Şurayı gösterebiliyor musun? O zeytinlerin oraya kadar bahçe sınırı tamamen bize ait. Karşımızda çukur mevkisi, üst tarafında mühendisler bölgesi, karşımızda Akbük Koyu'nun denizi. Buradan baktığımız zaman Saplıada da görünüyor. Kameraya yansımayabilir. Oteller mevkisi Fevzi Paşa bölgesi de tam karşımızda kalıyor. 7,5 milyondan mal sahibiyle pazarlık yapabiliyoruz. Bir de buranın teras katı var. Teras katına da bir göz atalım.
Sığınak çok güzel olmuş. Çok güzel değerlendirmişler. Misafirlerinizi çok rahat bir şekilde ağırlayabileceğiniz bir alanın olması büyük bir kurtarıcı. Şurası da çatı terası. Buranın terasını kapatabiliyorsunuz. Ondan sonra cam balkona izin verirler mi bilmiyorum ama cam balkonda yaptığınız zaman burada da kendinize bir oda çıkarabilirsiniz. Baktığınız zaman mükemmel bir manzaramız mevcut. Akbük'teyiz. Havası temiz, oksijeni bol bir bölgedeyiz. Yerinde görmek için alttaki numaralardan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.